Merhaba, ben Yağız Efe Akcan. Bugün Playtime 5 Fanmede oynuyoruz. Linki yorumlarda bulunabilirsiniz. Yeni de var. Arkadaşlar, yarın Facebook'ta canlı yayın yapacağız ya da canlı yayın yapacağız. Ya da yapmayız belki. Sponsor almıyorum zaten, Snaptu ve bununla Soproror var. Zaten linki açıklamada, yorumlarda indirdiniz. Yarın Granny Revamp 4 gelecek. O arada Mobizen Hesbum geliyor diye Ozo 45 Ozo, Muail nokta Hesbum gitti. Nurgur diye arkadaş var benle konuşmak için TikTok indirin. TikTok'ta ismin Yağız Efe Akcan Edis yaz çıkar. Video bitmesine az kaldı. Ya da montaj. O arada videoyu yapmam sebebi sadece oynamak. Lütfen abone olun, atın linki 16 likete vereceğim. O arada Famede o 5'te çıkmadı. Kesin telif hakkı yiyeceğim ya. Bu nasıl ses ya? O arada şimdi videoyu saat 23 gelebilir. Neden AMK diyeceksiniz, çünkü 15.088 kuladım, ücretsiz hakkım bitti. Bu kadar olsun bu şaka. Az kaldı, vermeyeceğim var ya. Yeter. Ben yeter, hesabım kapandı. Ara vereceğim, az kaldı ya. Neden acaba? Yarın ya da Granny gelsin bence ya da. Tekrardan Granny Revamp 4 bir hafta sonu gelecektir. Hadi be ye.